Bakmadım bile.
Anlarım ben.
Hazır mısın? Hiç olmadığım kadar hazırım.
Ölçünüz yanlış alınmış.
Ee, yok canım, tam mı aldılar?
Yanlış alınmış.
Kanalıma hoş geldiniz. Dizimizin yeni bölümünde neler yaşanacak? Nurşah sonunda Afife'nin yaptıklarını Orhun'a anlattı. Orhun Kenan ve Nurşah'ın avukatlıktan konulmasına çok sinirlendi. Orhun bu konu yüzünden annesine tehditkar sözler sarf etti ama Afife rahat durmuyor, Hira'yı tehdit eden cümleler kullanıyor. Kenan son anda araba altında kalmaktan kurtuldu. Afife açıkça Kenan'ı öldüreceğini söyledi. Afife zaten gittikçe daha da sinirlenmiştir. Çünkü Nurşah Afife Kenan'a boşanmaya dedi. Bu durum Afife'yi daha da hırçınlaştırdı. Afife planlar hazırlarken, Neva ve Perihan adeta pusuda gibidirler. Neva Perihan'ın öldürmesinin her türlü yardımı yapmaya hazırdır. Videomuzun sonuna geldik, hoşça kalın.